Bir arkadaş buradan takip ediyor da. Ya şunun yatışına bak ya. Yerim yok. Yerim olsa var ya tutmam burada bu hayvanı. Yerim yok. Aşkım. Aşkım. Gözlerini temizleyeyim bir dakika. Aşkım. Çocuğum. Kızım. İşte böyle yaptığın zaman beni kahrediyorsun kız. Seni doyuracağım ama şu kaşının ortasından öperim ha. Tamam. Gıdı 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 gıdı. Aşkım tamam. Bu kadar edepli, bu kadar terbiyeli bir köpek. Bak şimdi bu parçayı bir parça alır gider. Hiç başkası gibi şey yapmaz. Hah buyur gitti. İşte on kilo var almaz. Bak gitti.